Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S Gökkuşağı'dan Kurdele. Karamel. Ya daha kaç kere diyeceğim sana oyun oynama diye videonun ortasında. Ya tamam ya Allah. Ya tamam ya, oynamıyorum. Biz normale dönelim arkadaşlar. Hiç kusur, kusura bakmayın arkadaşlar. Karamel şu an oyun oynuyordu. Mükemmel oyununu. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Ben de L P S Gökkuşağı'dan ben de Karamel. Tamam, anladık anladık. Bugün Bugün sizinle çok değişik bir video çekeceğiz. Ee, yani bu hiçbir miniş videolarına benzemiyor. Yani miniş videosu değil. Ama minişlere eşya yapım videosu da denilebilir. Çünkü e, bugün minişlerimize kolye yapacağız. Evet, kolye. Yani doğrusu bana kolye yapacağız. Kız minişlere, erkeklere kolye molye yok. İyi. Taç da yapabiliriz arkadaşlar. Ama biz önce kolye yapacağız. Hadi şimdi malzemeleri getirelim. Karamel gel buraya. Of, geliyorum. Bari üç D gözlüğümü alayım. Hadi al, alacaksan neyini al. Gel. Karamel sen ne ancak üç D gözlük. L P S Gökkuşağı'ya bağlanalım. Merhabalar, ben L P S Gökkuşağı ve e, şimdi şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir tane tel, tel vardı burada. Onu alıp e, göster. İşte telimiz arkadaşlar. Bir tane boyasını söktüğüm vardı da onu bulamadım arkadaşlar. Bunu bulabildim. E, şimdi bunun boyasını sökeceğiz arkadaşlar. Şöyle altına bir tabak alalım. Ben bunu söküp geliyorum. Oh arkadaşlar, sonunda boyasını sökebildim. O kadar zordu ki siz ailelerinizden yardım alın. Makasla, ben makasla söktüm bunu arkadaşlar. Şöyle bir şeyler kese kese. Yani yarım saatim değil, birkaç dakikamı aldı. Yani işte bu da boyaları. Boyaları da şey gibi gözüküyor. Hadi böyle tel makarnalar olur ya, onları benzedim, benzettim biraz.
Neyse şimdi biz e, şey yapalım. Allah, tel nerede? Korktum bir anda ya. Az önce söktüğüm teli kaybetmiştim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra boncuklarda ama bunu iyice düzleştirmemiz lazım. Düzleştiriyoruz. Düzleş. Düzleşsene. Ben bunu düzleştirip geliyorum. Arkadaşlar ben düzleştirebildiğim kadar düzleştirdim. Çok da düz olmadı ama inşallah boncuklar girer. Şöyle boncuklarımız var. Bir de e, bunlar var. Bunlar benim en sevdiğim boncuklar. Bunları kullanmayacağım. Ben bunları çünkü başka özel şeylerde kullanıyorum. Yani işe yaramaz şeyler denilebilir. Neyse ben bu böyle şeyden bunun içinden bir tane boncuk alacağım arkadaşlar. Eh, açamadım. Eh, heh, açıldı. Şunu da açalım. Yarım saat sonra. Ah, açıldı. Uf, elim acıdı arkadaşlar. Çok kötü açıldı ya. Alt tarafı şu boncuğu alacaktım arkadaşlar. Şu alt tarafı şu boncuğu alacaktım Allah. Boncuk da şöyle bir şey. Allah. Ay, arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla kameranın ışığını değiştirdim. Boncuk da şöyle bir şey arkadaşlar. Şuna bakın. Oh be. Aldık sonunda boncuğumuzu. Bakın arkadaşlar çok yakışıyor şuraya. Şöyle göstereyim. Çok yakışıyor. Şimdi başka bir boncuk alacağım ama bunlardan almayacağım arkadaşlar. Ama burada bir sürü güzel boncuk varmış. Eh, eh. Zor kapanıyor arkadaşlar bunlar. Ellerim de çok üşüyor zaten, bir de fena acıttı. Ee, beyaz boncuk alacağım da arkadaşlar. Hmm. Allah. Arkadaşlar boncuklar her yere sıçradı. Alamıyorum. Ama bulabildiğim kadar boncuk al. Şu boncuk. Şöyle boncuklar var. Metalik metalik beyaz. Ne kadar bulursam o kadar alacağım onlardan.
Öf, bulamıyorum ya. Bulsam da ortasında delik olmayanlar da gelebilir. Ee, arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Kardeşim beni çağırıyor da. Oh be. Arkadaşlar gözüme kesen bütün boncukları aldım. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bakar mısınız şunlara? Allah, benim bunlara uğraştığım ne ya? O kadar çaba bunaydı yani arkadaşlar. Biraz öne alalım şunları, gözükmüyorlar. Hı. Şimdi bir tane tel alıyoruz demiştim ya. Bu biraz fazla mı yakın oldu? Heh. Şimdi şu telin ucundan kıvırıyoruz. Biraz yakınlaştıralım. Biraz fazla olmamıştır umarım. Bir eksi bir çarpı oldu. Ee, kıvırması çok zor arkadaşlar. Ee. Ya arkadaşlar inşallah fazla uzun bir video olmaz. Yani yedi dakika olmuş şu an. Ama inşallah fazla dilediğim kadar iyi olur. Dua ettim bunun için. Ben Müslümanım. Müslümanlar dua eder. İstediği kadar. Eh. Oh, elim, elim acıdı çok kötü ya. Arkadaşlar bu kadar oluyor. Tamam, istediğim gibi oldu. Şimdi minişimin minişimin minişime yapacağım şeylerin boncuklarını dizelim. Boncuk boncuk mavi boncuk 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 mavi boncuk mavi gözlü boncuk mavi gözlü boncuk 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 boncuk. Ah, bir türlü denk getiremedim. Ben bunu yaparken siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kısım şimdi şöyle oldu. Şeyleri ipe dizerler, mentosları ipe dizerler de böyle patlatırlar. Kolanın içine sokup patlatırlar ya, ona <laughs> benzedi.
Birazcık fazla mı boncuk almışım ben ya? İki tane daha sokup bırakacağım. Sok sok bitti arkadaşlar. Hah, yeter. This is water, this is water trap down, sonra trap down. İki tane çıkaralım ya. This is water. Şimdi şöyle büküyoruz arkadaşlar. Şöyle. Görmesi daha kolay oluyor. Kameraya bakıyoruz. Bir tane daha çıkardım ya ben. Hatta dur şöyle yapalım. Çıkaralım şunları. Birkaç tane, üç tane çıkaralım. Oh, open eyes, just your village's eyes. Oy kolum ağrıdı arkadaşlar ya. O kadar zor bir şey ki. Evde e, evde ailelerinizden yardım alın siz. Birazcık uzaklaştıralım. Hı, yeter bu kadar. Ya da yetmez bu on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, böyle bir şey olduğu için ne deniyoruz. Allah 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 Allah, arka plan gitti. Birazcık fazla uzun olmuş. Arkadaşlar ben bu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar e, böyle bir şey böyle bir şey oldu Allah. Böyle bir şey oldu. Biz bunu yapmak için keski kullandık ve karga burnuyla keski kullandık arkadaşlar. Ee, siz evde yapacaksanız ailelerinizden yardım isteyin bakın. Şöyle takalım. Bakın. Allah. Olmamış bu ya. Düşüp düşüp duruyor. Arkadaşlar ben bunu takıp geliyorum. Birazcık daha yumulttum, böyle oldu. Şimdi takmayı deniyoruz. Bir daha.
Arkadaşlar takamıyorum ya. Heh, taktım. Ay, çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakalım kafası oynuyor mu? Oynamıyor. Böyle yapacaksınız, kafası mecbur oynamıyor. Ha, oynuyor. Takalım. Birazcık sanırım ters takmışım. Bir dakika. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah, kamera düşüyor. Uuu, ama birazcık ay fazla. Ha, ışık ayarlayamıyorum. Ha. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar şuna bakın. Çok ama çok tatlı bir şey oldu. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.